Bankalara özel dijital bankasürans platformu Bankasürans Pro. Teklif, poliçe, zeyil, yenileme, mutabakat ve C R M gibi tüm kritik süreçleri entegre modülleriyle kolaylaştırıyor. Bankasürans Pro ile poliçe yenilemelerinizi otomatik olarak takip edebilir, müşteri devamlılığınızı arttırabilirsiniz. Çalıştığınız sigorta şirketlerinin tüm fiyat tekliflerini karşılaştırarak müşterilerinize en uygun teklifleri önerebilirsiniz. Bankasürans Pro ile teklif almak istediğiniz branşta bilgileri girdiğinizde anında karşılaştırmalı teklifler karşınıza gelir. Size uygun teklifi hızlıca satın alabilirsiniz. Bankasürans Pro ana bankacılık uygulaması, şubeler, web sitesi, internet şubesi, A T M, çağrı merkezi gibi tüm banka kanallarıyla doğrudan entegre olarak satışı destekler ve müşteri memnuniyetini sağlamaya destek olur. Tüm sigorta şirketlerinin ürün ve hizmetlerini merkezi şekilde platforma entegre ederek operasyon ekiplerinizin iş